Haftalık burç yorumlarımız on iki Nisan on sekiz Nisan arası siz sevgili yaylar. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi burcu yay olanlar. Evet, özgürlükçü yaylar, kendilerini heyecanlarına kaptıran, kendisiyle barışık, çevresine böyle inanılmaz neşe saçan, biraz da kendi bildiğini hayata uygulayan, kendi felsefesi dışında hiç kimsenin felsefesine çok rağbet etmeyen, şahsına münhasıran yaylar. Evet, yayların bu özellikleri var sevgili arkadaşlar. Yani yükselen yayda olabilirsiniz, kendi burcunuzda yay. Ama yaylık size biraz bulaştı mı şahsınız çok farklı oluyor. Yani kendi bildiğinizi okuyorsunuz, dünyaya meydan okuyabilirsiniz, kendinize meydan okuyabilirsiniz. Ama sizin kendi doğrularınız, kendi eğrileriniz vardır. Çok fazla çevrenize rağbet etmezsiniz. Peki sevgili yaylar, bu hafta neler yaşayacaksınız? Biliyorsunuz on iki Nisan Pazartesi günü sabah sıfır beş otuz birde aşk ve sosyal çocuklarla olan evinizde bir yeni ay doğuyor. Sosyal hayatınız bir anda o gün canlanacak. Çevreniz tarafından çok aranacaksınız. Hayat size çok daha farklı, güzel doğacak. Daha çok enerjiniz kapsayacak. Her şeyiniz çok daha farklı olacak. Çocuklarınızla ilgili ya da yaşantınızla ilgili daha güzel haberler alacaksınız. Aşk enerjiniz de yükseliyor. Daha bir özgürce konuşacaksınız ve yenilikler konusunda daha cesur olacaksınız ve çevrenizde tanıştığınız insanlarla diyaloglarınız artacak. Evet, yükselen yaylar için özellikle bu çok geçerli. Yeni ay biliyorsunuz hayatımıza yeni katkılarıyla gelir. Üstelik ateş burcu Koç, yay ateş burcu. Yani Koç'un erkek kardeşi, kız kardeşi gibi düşünebilirsiniz. Yani kankası, aynı gruba dahil. O yüzden sevgili yaylar bu yeni aydan ve Koç burcundan en çok fayda görecek, en çok eğlenecek olan sizlersiniz. Evet, Salı, Çarşamba, Perşembe Ay Boğa burcuna geçiyor. Ve tabii ki Boğa burcu sizin çalışma evinizle ilgili. Biraz kafanız mı karışacak ne sevgili yaylar? Biraz böyle sıkılmaya gelemiyorsunuz. Sabır isteyen işlerde bir anda tepkisel olabilirsiniz. Ee, bir anda da çünkü orada bir Uranüs var aile birlikte. Bilinçaltınız bir şeye tepki de gösterebilir. İşinizle ilgili takıldığınız, iş yaptığınız insanlarla takıldığınız konular olabilir. Bazı insanlar sizin fikirlerinize rağbet göstermeyebilirler. Bunun altından kalkmak isteyebilirsiniz. Enerjinizi daha iyi konularla yürütmek istiyorsunuz. Yani bu salı, çarşamba, perşembe kafanız bayağı bir karışık. Ama Venüs burcunuza geçiyor altıncı evinizde perşembe günü.
İş yaptığınız insanlar sizinle dertleşmek, konuşmak ve sizin fikirlerinizle ilgili konular üzerinde durmak isteyecekler. Enerjinizi de inanılmaz derecede yükseltecekler sevgili yaylar. Evet, özellikle e, Perşembeden sonra Venüs'ün Boğa burcuna geçmesi ve bir müddet orada kalması sizin lehinize gelişecek. Yani günlük hayatınız renklenecek, daha sabırlı olacaksınız. Bazı insanlarla iletişiminiz daha iyi olacak. Sır saklama moduna geçeceksiniz ve tabii ki kurumsal işlerinizde daha başarılı e, çalışmalar yapacaksınız. Evet, bu arada Cuma ve Cumartesi Ay sizin zıt burcunuz İkizler Burcu'nda ilerliyor. Ve orada bir Mars var. Düşmanlarınıza karşı meydan okuyabilirsiniz. Rakipleriniz, size karşı açık düşmanlar, duygularınızda sizi biraz sert çıkışlar yapan, hatta size karşı biraz tepkisel olan insanlarla karşılaşmanız çok mümkün. Ama siz bu duygulara da çok aldırmayacaksınız. Aldırmadığınız duygular biraz sizi zorlayabilir. Lütfen sevgili yaylar, bu konuya özellikle çok dikkat edin. Evet, ama bu arada çağrılacaksınız birçok yere, davet edileceksiniz. Organizasyon yeteneğiniz fazla. Ama dediğim gibi koronadan dolayı gidemeyeceğiniz ama çağrılacağınız çok yerler var. İletişim, iletişim trafiğiniz muhteşem bir şekilde ilerliyor sevgili yaylar. Yapacağınız tek şey, hiç kimsenin sözüne aldanmayın. Sadece kendi bildiğiniz konularda ilerleyin. Karşınızda sizi şaşırtan, sizi üzebilecek, size sert tepkiler gösterecek insanlar olabilir. Lütfen dikkatli olun. Pazar günü Ay Yengeç Burcu'nda, daha duygusalsınız, gözyaşlarınız var, kendi içinize çekileceksiniz, sevdiklerinizin maddi konularla ilgili konuları gündeme gelecek. Onları kendi içinizde çözümlemeye çalışacaksınız diyoruz ve sevgili yayları da güzel bir hafta diliyoruz.